Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden de yaptığım yirmi yokmalı hesabı gösteriyorum. Öyle bir video yapacağım ama yirmi göstermeyeceğim. Bu sefer elli göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir klanımız var. Klana da girmeyi unutmayın. Hala dolmadı. yirmi beş kişi var. Neyse hadi başlayalım. İlk hesaba geçelim. İlk hesabımız çekilişli on beş K, e, gördüğünüz gibi. Hemen diğer hesaba geçelim. İkinci hesabımız şöyle. Arkadaşlar bu arada inanmayanlar için e, bakın elliden fazla yok mal var şurada. Hepsini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar aralarında mal olabilir. E, yani buna çok üzülmeyin, yani yok maller de var da Gmail görürseniz e, bilin ki bu benim e, yan hesaplarımdan bazıları e, olabilir. Yani yok mal de olabilir arasında. Eğer Gmail olursa bana yazın. E, onu Gmail'in yazarsınız. Sonra bana yazarsınız ki kod ne? Ben söyleyeceğim ama mutlaka hangi hesabın olduğunu yazın çünkü e, bana başka başka yerlerden de kod gelebilir. Neyse siz anladınız. Şimdi diğer hesabı geçelim. Arkadaşlar diğer hesabımız on K gördüğünüz gibi. E, geçelim şöyle böyle. Bu da Gmail, söylersiniz bana. Bir diğer hesabımız arkadaşlar, bu da böyle. Arkadaşlar bir diğer hesabımız e, çekilişli arkadaşlar, çok süper hesap. Bu hesap hiç kimsede yok arkadaşlar. Sadece ben bende bende bir de kardeşimde var arkadaşlar. Neyse bu da böyle. Arkadaşlar bu hesabın da ihtimali var. Arkadaşlar e, bu da böyle ama size göstereyim yani sonra dersiniz ki hepsi bir K, hepsi iki K. Bakın işte altı K bu. Diğerine geç. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı e, unutmayın arkadaşlar. Bu kadar emek var. Hesaba giriyorum, yok mal gösterip çıkıyorum. Cumal gösterip çıkıyorum arkadaşlar. Çok fazla emek var. Bu e, düşük kupaymış. Yanlışlıkla seçmişim. Böyle. Arkadaşlar bir diğer hesabımız benim e, dördüncü yan hesabım. E, bu hesap da çok iyi. Benim bildiğiniz gibi e, yirmiden fazla Gmail hesabım var. Hepsi de e, üç K üzeri. Evet bu da böyle çok süper bir hesap. Crow'u var. Crow'unda da kostüm var. Bu da böyle arkadaşlar. E, Sense falan full. beş tane efsanevisi var. Çok süper hesap. Bazı yok mahalleler yirmi K ama dört efsanevisi var. Bu beş efsanevili. Hem de arkadaşlar on bir K ama neredeyse altmış karakteri var. Yani bu demek ki her karakteri beş yüz kupa yapsan otuz K çıkar. Yani gördüğünüz gibi kasarsınız size. Bir diğer hesabımız size özel seçtiğim arkadaşlar on bir K. Arkadaşlar bu da e, çekiliş yapacak, yapacaktım ama bunu da Cumal göstereyim. Bu da benim yan hesabım arkadaşlar. Kendim bağladım. Yani bana söyler. Arkadaşlar bazı adamlar diyecek ki yani bazıları yorumda diyecek ki hepsi bunun hesabı, yan hesap vermeyecek. Arkadaşlar ben e, kaç kişiye Gmail'ini değiştirip verdim, değiştirip verdim. Bilenler bilir. Bunda da kit var ama vakit, vakit aparmak istemiyorum arkadaşlar. Bu da böyle. Arkadaşlar korktuğum şey başıma geldi arkadaşlar. Adam maçtaydı. üç saattir bunun maçını bitirmesini bekliyordum. Bu da böyle.
Arkadaşlar yani emekin olduğunu görüyorsunuz siz de. Ee, adam maça giriyor. Hadi bunu e, hesaptan çıkar. Yani vakit aparan işler arkadaşlar. Zaman aparıyor böyle işler. Bu yüzden de abone olup like atın. Buraya kadar izleyenler varsa abone olsun ve yoruma e, buraya kadar izledim yazsın. Bileceğim ben. E, yani e, dakikasını da yazarsınız. üç kırk. Böyle bu da. Arkadaşlar e, bu hesap attı nedense bilmedim. Neyse diğer hesaba geçelim. Hangisi? Şu çok iyi hesap. Şu e, şuna çekilişle vereceğim. Çünkü arkadaşlar e, yani o hesap kilitlenmiş. Aga çok kötü oldu. Bu hesapta beş tane efsanevi vardı. Ember vardı. Kit vardı. Hesabı e, kazanamayanlar vardı. Gösterecektim hepsini. Neyse diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Bu kadar uzun video yaptım. elli tane ihmal hesabı gösteriyorum. Diğer hesaba geçelim. Hadi şuna bakalım. Neyse e, bunu da gösterip çıkacağım. Bu da böyle. Arkadaşlar bu da böyle. Arkadaşlar e, videodan önce bir tane hesabım vardı benim. Silindi. E, onun yok mali Lock me'di. Yani isteyenler olursa yazsın alsın. Banlanmamışsa hala alsın. Bu arada banlanınca hemen çıkabiliyoruz bandan. Bu Supercell bunu geliştirmiş. Çok iyi yapmış. Bu hesabımız çok süper hesap arkadaşlar. on beş K Edgar'ı yirmi beş rank Leon'u var. Daha beş tane efsanevisi var. Uf, çok iyi hesap. Bu da böyle. Bunu da bana yazarsınız. Ee, şimdi diğer hesap. Arkadaşlar bir diğer hesap. Arkadaşlar bir diğer hesabımızda Charlie var. Çok süper hesap. Bu da böyle örnektir. on iki. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Daha önce hiç böyle bir şey yaşadınız mı arkadaşlar? Bir tane yok hesabı vardı arkadaşlar. on K'ydı. on K'ya yakın bir kupası vardı. Hesap yani e, karakterleri silinmiş, ne olmuşsa e, Yohmane değiştirmişler. Başka bir Yohmane bağlamışlar. Bu yüzden şunu göstereceğim. Sıfır kupada bu kadar karakteri var yani şok oldum. Önce, bu hesap on K'ydı. E, bilmedim ne yaptılarsa artık e, işi işten çıkarttılar. Böyle. Mutlaka o hesabı hiç kim almayacak ama bazı arkadaşlar e, Lola'ya göre mesela benim hesabımda Lola yok. Bazı arkadaşlar Mikon'u alamadı. Onlar da Mikon'u alacak. Yani ne bileyim işte yaparsınız bir şey. Şimdi şuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu. altı dakika geçti. Yani bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. bir K'ya çok az kaldı. Bizim diğer yayıncılarda neyimiz eksik lan? Alın bunu da. Bu yok mahalle size kurban olsun arkadaşlar. Abone olup like atın. Daha çokunu bulayım. Ne yapayım diğerleri de bir göstereceğim arkadaşlar. Çekilişe vereceğim, verecektim ama e, neyse sizsiniz hadi. Bunda da e, bir şey vardı. civan pro yopmail nokta com.
Arkadaşlar e, hiçbir hesap neredeyse cuma oldu. Bir tanesi yok mal oldu. O da on beş K arkadaşlar. Onun olması çok iyi oldu. Bir tek şu hesap kaldı. Ne kadar hesap gösterdim. elliye yakın hesap gösterdim. üç tane de göstereceğim. Onlar benim yan hesaplarım. Onları da göstereyim. elliyi geçer herhalde. Şu da şöyle. Arkadaşlar göstermediğim hesaplar varsa bana yazarsanız. Bu da